Dünya yangın yeri, yağın, yağın ey kar taneleri. Ciğer ciğer yaktılar anneleri. Yağın, yağın ey kar taneleri. Beyaz bir mendil olun gözyaşlarına, bembeyaz bir neşe olun karalarına. Kardan adam olun Filistinli çocuklara. Kordan adam oldu babalar, söndürün, söndürün ey kar taneleri. Korkmayın, üşümeyiz, çok yandık çok. Yollar kapanacak diye üzülmeyin. Yollar açıkken de giden yok Gazze'ye. Yağın, yağın ey kar taneleri. Şu kapkara kalplere beyaz beyaz yağın. Yağın ey kar taneleri. Bu yıl ne denize yağın ne de zirvesine Uludağ'ın. Kirlenen yüreklere yağın. Yağın, yağın ey kar taneleri, yağın. Beyaz bir örtü olun çelikten. Örtün bombalara hedef çocukları. Öğrendim farklısınız her biriniz. Eğer bize kızdıysanız haklısınız her biriniz. Aciz kaldık, gücümüz yetmedi. Ne olun birleşin gökyüzünde, çığ olun zalimlerin tepesine. Yağın, yağın ey kar taneleri. İsterseniz saçlarımıza da yağın. Hatta gitmeyin, orada kalın. Çocuklar ölürken gençlik neyimize? Yağın, yağın ey kar taneleri. Aldattılar bizi ey kar taneleri. Küresel ısınma falan yokmuş. Küresel zulüm varmış. Küresel yangın. Hem de en masum kalplerde. İşte tam oraya, işte tam oraya. Yağın, yağın ey kar taneleri. Biz boykottayız ey kar taneleri. Ne olur siz de katılın. Yağmur tanelerine söyleyin, onlar da katılsın. Susuz bırakın bütün zalimlere, güneşe söyleyin kavursun onları. İyilik olun, güzellik olun, kurtuluş olun bütün mazlum diyarlara. Yağın, yağın ey kar taneleri, yağın.